Yakın çek kızım. Bekle. Aferin.
Geçerli.
Yakın çek Zeynep. Fırla. Aferin. Bekle. Kollar serbest. Fırla. Bekle. Yakın çek. Dirsekleri çevir hemen. Evet. Sakin. Toplara çök. Toplan. Bekle. Aferin.
Geçerli.
Dirsekleri çevir hemen kızım. Fırla. Sakin. Toplara çök. Toplan. Bekle. Aferin. Zeynep yakın çek. Fırla. Aferin kızım. Sakin. Toplara çök. Toplan. Bekle. Aferin.